Arkadaşlar, bugün sizlerle edit nasıl hazırlanır onu göstereceğim. Arkadaşlar, öncelikle bir başlık ayarlayacaksınız. Onun için ben önceden böyle bir edit yaptım. Şimdi o editi sizle izleyeceğiz. Müzik biraz geriden geldi, bir dakika. Anam çıktım. Bir daha yapıyoruz, bir dakika arkadaşlar. Başlangıç editi kesinlikle yapın. Benim Ee, sonra bir fotoğraf ekleyin. Fotoslarda mesela bunu ekliyoruz. Ee, buna animation diyoruz. Jumbo diyoruz. Kısa edit tabii bu. Size öğreteceğim. Şuralarda bir yerlerdeydi. Bak, bakın bir dakika. Buralarda bir yerde olması lazım. Buralardan Ee, böyle uzatabilirsiniz. Komboya girip hemen uzatayım sonuna kadar. Ondan sonra <clears throat> bitiş için video, buradan video seçebilirsiniz ya da kendi yaptığınız edit yapabilirsiniz. Ben iki bin yirmi bir editini koyacağım. Şöyle bakın. Buraya da tabii bir müzik koyacağız. Ee, sonra da buraya aramadan, yani yazmadan ee, kanalınızın ismini yazıyorsunuz. Bakın şöyle.
Sundu deyip tike basıyorsunuz. Şuraya getiriyorsunuz. Bunu da o kadar uzatıyorsunuz ve buna e, animation, animasyonu ekliyorsunuz. Düzenli yani. Şurada animasyon yazıyor. Loop'a gidip buradan bunu seçiyorsunuz. Çok da hızlı olmasa da şu kadar falan başlatıyorsunuz. Ee, F X'e gidiyorsunuz ve şuradan biraz aşağı inince şu var. Durun bakın bir dakika. Bakın bubble, dur F X. Böyle boşluk var. Bakın oldu. Şimdi buraya da bir müzik ekliyoruz. Bakın buraya da bir müzik ekliyoruz. İstiyorsanız şeyden ekleyebilirsiniz. Ben buradan eklemek istiyorum. Müzik burada. Tek tek müzikleri seçebiliyorsunuz istediğiniz. Ben var mı bakayım bir. Biraz bakalım üstüne. Müzik seçiyoruz. Tabii ben bunu keseceğim. Kısa edit tabii, uzun edit isterseniz uzun edit de yapabilirim.
I know I wanna, could you be the one?
Şimdi bunu export'tan export yani aktarıyorsunuz. Evet, ben sizi biraz bekleteceğim. O yüzden e, şimdi durduracağım biraz. Sonra geri şey yapacağım. Anam.
Ve arkadaşlar bitti. Ondan sonra done diyebilirsiniz. Aşağı inip galerinize gidiyorsunuz. Videonuz hazır.
You're the one, could you be the one?
Daha güzel editler yapacağım. Bu sadece şimdilik. Sonra YouTube'a gidip arkadaşlar bunu yayınlıyorsunuz başlıkla. Videonuzu seçip kısa edit yazıp yayınlıyorum hemen. Bakın hemen yapıyorum. Kısa. Kanalımda İlk Oyun T V. Ona da katılabilirsiniz. Edit. Açıklama. Bunu bir video olarak yaptım. Yayın. Yayın. Dur. Yayınlamak istedim. İyi seyirler. Kısa sonraki deyip hayır çocuklar özel değil. Yükle diyorsunuz ve yükleniyor arkadaşlar. Bu arada bu diğer üç videomu izlemeniz lazım arkadaşlar. Çünkü efsane yani. Ee, çok güzel bir videoydu. Ee, bugünlük bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.